Herkese yeni bir keydrop videosundan tekrardan selamlar. Bu videoda arkadaşlar 500 dolarlık bir bakiyemiz var ve burada katlamaya çalışacağız. Video başlamadan önce sizler de arkadaşlar açıklamada verdiğim Keydrop'un LifeX linkiyle siteye giriş yaparak bedava 0.5 dolar seçi bakiye artı %10 depozitinize bonus kazanabilirsiniz. Aşağıdaki ekrandan bonus butonuna tıklamanız yeterli olacak. Ardından zaten bakiyeniz ve %10 bonusunuz aktif olmuş olacak ve siteye sadece 10 dolar yatırarak katılabileceğiniz çok güzel bir çekilişleri var burada. Gözüküyor zaten Champion çekilişi 4683 dolar değerinde, totalde 3 tane skin hediye ediyorlar. Talon Knife burada Marble Fade, Bayonet, aynı şekilde yanlış bilmiyorsam bu Gamma Doppler, tam hatırlamıyorum skinleri. Şurada da bir tane Ruby arkadaşlar, Ursus Knife Ruby. Zaten Champion çekilişini şuradan birazdan göstereceğim detaylı bir şekilde. 10 dolar yatırarak buna katılabiliyorsunuz ve 20 dolar yatırırsanız da arkadaşlar 2 tane ücretsiz kasa alıyorsunuz. Yani siteye 20 dolar yatırdığınızda hem 2 tane ücretsiz kasa alacaksınız, hem Champion çekilişine katılmış olacaksınız, hem siteye 22 dolar olarak yansıyacak. Para eklemek isteyen arkadaşlar da hesabınıza para ekle dediğinizde burada bayağı bir yöntem bulunuyor. Kredi kartı, banka kartı geçerli, Visa, Mastercard üzerinden depozit yapabiliyorsunuz. Onun dışında direkt CSGO skinlerinize depozit yapma imkanınız bulunuyor. Burada Pay by Skins kısmından direkt buradan yaptığınızda bu arada daha karlı oluyor. İsterseniz şurada Skinback üzerinden de yapabilirsiniz fakat buradan kullandığınızda, yani direkt sitenin skin depositini kullandığınızda daha karlı depozit yapabiliyorsunuz. Onun dışında kripto parayla depozit yapma imkanınız var. 100 tane fazla adresleri bulunuyor. Burada Google Pay, Apple Pay, Payfix ve direkt havale gibi yöntemleri de bulunuyor. Swapit.com diye bir kısmı. PayPal Türkiye'de geçerlidir fakat PayScale üzerinden gift card olarak da yine depozit yapabiliyorsunuz. İsteyen arkadaşlar girip bakabilir. Şurada Daily Case kısmından her gün bedava kasa açabiliyorsunuz. Resminize keydrop eklerseniz bu kasayı her gün bedava açabilirsiniz. Seviye 1 kısmında. Bir de arkadaşlar eğer sitede level kastıkça arkadaşlar açabildiğiniz kasalar var. Ben mesela 80 level olduğum için 50, 60 ve 80 level kasasını her gün bedava şekilde açabiliyorum. Sizler de eğer level kasarsanız bu kasaları her gün gelip bedava açabilirsiniz. Mission kısmından da sitenin verdiği görevleri yaparak bedava altın, kasa ve CSGO skin'i veya direkt bakiye kazanabiliyorsunuz. Bu arada Champion çekilişi de şurada gözüküyor. Girelim bakalım. 1000 kişilik bir katılımları var bu arada. Gördüğünüz gibi 10 dolar yatırarak katılabiliyorsunuz. Abi çok güzel skinler var bu arada. Bunun gibi zaten her hafta farklı çekilişler başlatıyorlar. Katılımları bu arada bir tık az geldi bana. Normalde 1000'den fazla katılım oluyor burada. Zaten 3 gün kalmış. Tahminen 2000 katılıma doğru gider zaten. Mesela Challenger çekilişleri de varmış abi. Bu da galiba her gün açılıyor. Yanlış bilmiyor isem. Bir bakayım, 29'unda başlamış. 2.51'de. Bir dakika, 2.51'de açıklanacak. Pardon, 2.51'de açıklanacak. Ne zaman başladığını göremiyorum ama burada da mesela bir 6 dolar yatırarak katılabiliyormuşsunuz. İşte sitenin böyle küçük, küçük de değil aslında, büyük çekilişleri bulunuyor. Fakat küçük depozit yaparak katılabilirsiniz. Uzatmadan bir başlayalım bakalım ya. 500 dolar bakiyemiz var zaten. Şimdi Black Week diye bir etkinlikleri var, bildiğiniz gibi Kara Cuma olarak geçiyor. 20 dolarlık shopping spree kasasından başlayalım. Bunlar bu arada indirime girmiş kasalar. Normalde daha yüksek fiyatlı ama dediğim gibi Kara Cuma'ya özel indirimli geliyor bu kasalar. Bakalım. Zaten işte güzel drop yok. İki tanesi de bok gibi 25 dolar verdi. 39 açmıştık. Bir tane daha deneyeceğim kanka 39 dolara. Bir tane daha derken ikili bir şekilde aynı şekilde bir daha denedim.
Sağda bir tane Menofor güzel duruyor bu arada. Nice abi, 43 dolarmış. Total 56. Güzel. Az öncekinin zararını çok rahat kurtardı. Hemen devam edelim. 69 dolarlık Deal Work kasası. Bir tane bundan deneyelim kankam. Ya bunu da denedim mi 350 dolarım kalacak. Fena değil. Bakalım. Kukri Knife'da kalmazsın tabii ki. Amına koyayım bak. Mekon Stalker verdi. Çok kötü. 14 dolar ne kanka? Amına koyayım. 69 dolar kasaya. Abi sikeceğim. Lütfen güzel bir drop ver. Yapma kanka yapma. Golden Coil'e geç bari. Golden Coil'e geç bari. Amına koyayım site. 90 mı? Nasıl lan? Bu Galilare skin nasıl 90 dolar amına koyayım? Yok, devam etmem. Yani kar yaptırdıysa bırakırım abi. Devamını zarar yaptıracak çok belli çünkü. Şimdi Heavy Hull kasasını bir denemek istiyorum. İsmini inşallah doğru okumuşumdur. Fakat Joker modunda deneyeceğim. Joker modu arkadaşlar sitedeki yani ama kasadaki şansları bir tık değiştiriyor ve daha yüksek bir şanslı bir kasa oluyor. AK-47 Crossfade. Bok gibi kanka. 60 açtık. 4 dolar. Allah belanı. Bir tane daha. Bir tane daha kanka. Son olsun. Son olsun. Mesela neyi değişti? Şu şansların hepsi değişti şu an bakalım. Hala bok gibi veriyor Gallare. 60'a yakındır fiyatı ama iyi değil. Oo, 1 dolar mı? 1 dolar mı? Kanka 60 dolar kasadan 1 dolar mı veriyorsun cidden? Senin ben ananı... Oğlum küfür etmek istemiyorum bak. <laughs> Küfür etmek istemiyorum. Bu droplar ne lan? Oğlum 60'a açıyorum. El insaf amına koyayım. El insaf, düzgün mü drop var? Blood Sport ne? Blood Sport ne site amına koyayım senin ya. Allah'ım bak gece gece yine bağırıyorum. Gece gece yine bağırıyorum ya. Gerçekten amına koyayım. Böyle bir drop olamaz ya. 60'ı açıyorum 2 dolar veriyor. Şaka gibi amına koyayım ya. Bak hala bok gibi droplar. Yani hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum. Çok güzel amına koyayım. Upgrade de kalktı. Upgrade de yapamıyoruz. Gel amına koyayım. Hepsi kontrata gidecek. Ya adam gibi drop verirsin, siktir olur gideriz ya da batırırsın. Çok da sikimde değil. Direkt başlatıyorum. 120 çok kötü kanka. Çok kötü. Ben bu 121'i satarım abi. Direkt kasa savaşında yerim tek bir kasayla. Hiç uğraşmayacağım. Direkt geliyorum Case Battle arkadaşlar. 126 dolar bir param kaldı. 126 dolara da kanka tek bir kasa. Katana ve True Leader 120 dolar yapıyor kanka. Hiç uğraşmadan direkt başlatıyorum. 3 kişilik olsun istiyorum. Evet, karşıma iki tane bot koydum. Siz de direkt botlara başlayabilirsiniz. Bu arada zaten profilleri açık, aşağıdan girip bakabilirsiniz. Bakalım. Yani aklınıza soru işareti kalmasın. Sağda zaten adam koydu. Ananı sikeyim, bizim bir daha mı pahalı? Minimal bir verdik. Çok güzel kanka. Amına koyayım. İkinci kasadan bir sürpriz yapmazsam bizde. Bizde. Ananı sikeyim, çok güzel. Nice amına koyayım be. 422. Çok güzel abi. Ben siksen devam etmem baba. Siksen devam etmem. Bu arada kasa savaşına 120'ye girdik. Zaten biz çok iyi aldık. Sağdaki de çok güzel aldı. Nice. Total kanka 422. Son kasa savaşı güzel kurtardı. Daha da hayatta zorlamam. Alacağımızı aldık zaten. Sizler de arkadaşlar açıklamada verdiğim Keydrop'un LİFEX ile siteye giriş yaparak bedava 0.5 dolar seç bakiye artı %10 depozito bonusu kazanabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.